Tekrardan merhaba çocuklar. E, ses ünitemizi güncel sorularla pekiştirmeye devam ediyoruz. Yine soru çözümü gerçekleştireceğiz. Evet, birinci sorumuz. Verilen habere göre güneşte gerçekleşen patlamaların dünyadan duyulmama nedeni aşağıdakilerden hangisidir? NASA dünyamızı ısıtan güneşin sesini paylaştı. Güneşte gerçekleşen büyük patlamaların sesi dünyadan duyulmamaktadır. NASA'da çalışan bilim insanları güneşi yakından inceleyemedikleri için Avrupa Uzay Ajansı ve NASA'nın gözlemevinde güneşin doğal titreşimlerini yakalayarak kaydediyorlar. Ardından fizik laboratuvarlarında bu titreşimleri ses haline dönüştürülüyor, dönüştürüyorlar. Evet, e, güneşte gerçekleşen patlamaların dünyadan duyulmama nedeni e, aşağıdakilerden hangisidir? A. Patlama şiddetinin az olması. B. Güneşin dünyaya uzak olması. C. Uzayda sıcaklığın düşük olması. D. Uzayın bir büyük bir boşluk olması. Tabii ki cevabımız ne olacak? D şıkkı, uzayın büyük bir boşluk olması. E, ne demiştik? Ses boşlukta yayılmaz. Bu sebepten dolayı uzay neydi? Boşluktu. Bu yüzden e, güneşteki patlamaları dünyadan duyamıyoruz. Evet, ikinci sorumuza devam ediyoruz. Tabloyu inceleyen bir öğrencinin yaptığı aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? Aşağıda sesin farklı maddelerde ve farklı sıcaklıklarda yayılma süratleri gösterilmiştir. E, hidrojen e, ve karbondioksit ve su buharı verilmiş. Sıcaklıklar değişiklik, değişiklik göstermiş. Buna göre süratte neler olmuş? A. Farklı hallerde bulunan maddelerde ses farklı süratlerde yayılır. Evet, e, A. Hidrojen gaz haldedir, karbondioksit gaz haldedir, su buharı da gaz haldedir. O zaman maddenin farklı halleriyle ilgili bir çıkarımda bulunamıyoruz. Cevabımız A şıkkı olacak. Ama diğer şıklara da bakalım. B. Aynı sıcaklıktaki farklı maddelerde sesin yayılma sürati farklıdır. Evet, aynı sıcaklık buluyoruz. Hidrojen on sekiz santigrat, karbondioksit on sekiz santigrat. Farklı sıcaklıklar fakat e, şey aynı sıcaklıklar fakat farklı maddeler. Farklı maddeler olduğu için hidrojende on sekiz santigratta bin üç yüz bir metre bölü saniye hızla yayılmış ses. E, karbondioksitte ise on sekiz santigratta iki yüz altmış beş metre bölü saniye hızla yayılmış. Evet, aynı sıcaklıktaki farklı maddelerde sesin yayılma sürati farklı olmuş. Bunu bulabildik. Sesin aynı mesafedeki yayılma süresi maddenin cinsine bağlıdır. Yayılma süresi dediğimizde Sürat arttıkça e, yayılma süresi kısalır. Sürat azaldıkça yayılma süresi uzar. O zaman e, buradan da e, bulabiliyoruz bunu. Yani maddenin cinsine bağlı olduğunu görebiliyoruz. D şıkkı aynı maddenin sıcaklığı arttıkça sesin yayılma süresi artar. Evet, hidrojene bakıyoruz. sıfır santigrat e, ve on sekiz santigrat sıcaklık arttıkça ne yapıyoruz? bin iki yüz seksen dörtten bin üç yüz met-, bin üç yüz bir metre bölü saniye hıza çıktığını süratinin görüyoruz. O zaman D şıkkına da ulaştık. İlk dediğimiz gibi A şıkkında farklı hallerde bulunmadığı için bu farklı maddeler hepsi gaz halde olduğu için A şıkkı yanlıştır diyoruz. Üçüncü soruya geldiğimizde ses ile ilgili yapılan bir etkinlikte e, etkinlik verilmiş. Bu etkinliğe göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. K, L ve M kaplarına aynı maddenin üç farklı hali konuluyor. Her kabın içerisine aynı zamana kurulmuş çalar saatler yerleştiriliyor. Her kaptaki sesin kaç saniye sonra duyulduğu kronometrelerle ölçülüp tabloya kaydediliyor. Evet, K kabında çalar saatin duyulma zamanı on saniye, L kabında üç saniye sonra, M kabında yedi saniye sonra. Evet, K kabında en geç on saniye sonra çalar saatin sesi duyulmuş. Evet, bunun sebebi ne olabilir? Tabii ki e, boşlukları çok olan maddenin fiziksel hali hangisidir? Tanecikler arasında boşluğun en fazla olduğu gaz. Gazlarda nedir? Ses en e, yavaş yayılırdı. O yüzden K'ya gaz diyebiliriz. L kabında ise sa- çalar saatin sesi üç saniye sonra duyulmuş. Yani en çabuk duyulan. O, o zaman tanecikler arası boşluğun en az olduğu, yani L içinde ne diyoruz? Katıdır diyoruz. M ise yedi saniye sonra ikisinin arasında. O yüzden M'ye ne diyoruz? Ee, sıvı dememiz gerekiyor. Bu etkinliğe göre hangisi doğrudur demiştik. Ses, e, M kabı buz olabilir. M kabı buz olamaz. M kabına ne dedik? Sıvı dedik. B ses en hızlı K kabında yayılmıştır. Hayır, en geç K kabında yayılmış. K gaz demiştik çünkü. Çünkü on saniye sonra duyulmuş. C tanecikler arası mesafe K, M, L'dir. K'ya gaz demiştik. En fazla mesafe K'da. M'ye sıvı demiştik. K büyüktür M. L'ye ise ne demiştik? Katı. Bu yüzden K, M, L'dir. Doğru cevabımız. Ses üç ortamda da aynı şekilde duyulur. Bu da yanlış. üç ortamda da aynı şekilde duyulsaydı duyulma zamanları aynı olması gerekirdi. Cevabımız C şıkkı. Bu sorularımız biraz daha e, yeni nesil sorular olduğu için biraz daha e, karmaşıktır.
Evet, dördüncü sorumuza geliyoruz. Bir öğretmen ses konusu ile ilgili yapılacak etkinlik için öğrencileri gruplara ayırarak aşağıdaki gibi sıralıyor. Her bir gruba top vererek topun en baştaki öğrenciden sona kadar elden ele taşınmasını istiyor. Yine bu etkinlikle ilgili aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılamaz diyor. E, baktığımızda görselden ilk olarak şu e, çıkarımda bulunmamız gerekiyor. Birinci gruptaki çocuklar arasındaki mesafe nedir? En az. Üçüncü gruptaki çocuklardaki mesafe, aralarındaki boşluk en fazla. İkinci gruptaki çocukların aralarındaki boşluk üçüncü gruba göre daha az. Birinci gruba göre ise daha fazladır. Evet, birinci gruptaki boşluk en azsa hangi e, kime benzetiriz? Hangi maddenin hangi haline benzetiriz? Tabii ki katı. Üçüncü grubu ise boşluğun en fazla olduğu hal gaza benzetiriz. İkinci grup ise sıvı. Buna göre A şıkkı top sesi öğrenciler ise e, tanecikleri temsil etmektedir. Evet, ilk bunu söylemiştim zaten. Buna ne yaptık? Ulaştık. Boşluklara göre birinciye katı, üçüncüye gaz, ikinciye ise sıvı dedik. B. Ses dalgalar halinde yayılarak ilerler. Bununla ilgili bir şey e, söylenmemiş. E, buna da ulaşamıyor, buna ulaşamıyoruz. C. Tanecikler arası boşluk sesin yayılma süratini etkiler. Evet, tanecikler arasındaki boşluk sürati etkiler. E, üçüncü de gaz olduğu için boşluk en fazla nedir? E, sürat e, ta, gaz taneciklerinde ses en yavaş yayılırken katı taneciklerinde en hızlı yayılır. Buna da ulaşabiliriz. D. Gruplar sırasıyla birinci grup katı, ikinci grup sıvı, üçüncü grup ise gaz. Bunu da söylemiştik. Cevabımız B şıkkı, ses dalgalar halinde yayılarak ilerler sonucuna ulaşamayız. beş. Ses özelliklerini araştıran bir öğrenci telli müzik aletleriyle ilgili çalışmalar yapmaktadır. Buna göre seslerin farklı duyulmasının nedeni nedir demiş. Kaynağın değişmesi, dinlerken bulunan mesafenin farklı olması, müzik aletlerinin farklı malzemelerden yapılmış olması özelliklerinden hangileri ile ilgilidir? Öğrenci farklı telli çalgılarda aynı nota çalındığında seslerin kulağa farklı geldiğini anlamıştır. Evet, farklı telli çalgılarda, yani ses kaynağımız neymiş? Değişmiş. O zaman ses kaynağımız değiştiğinde ses farklı duyulur sonucuna ulaşmamız gerektiğini biliyoruz. O zaman birinci yargımız kaynağımızın e, değişmesi. Nedir? Kaynak değiştiği için farklı yayılmış. Buna ulaştık. Farklı tel, telli çalgılar demiş. İki, dinlerken bulunan mesafenin farklı olması. Bununla ilgili hiçbir şey söylenmemiş. Ses kaynağıyla e, Duyan kişinin mesafeleriyle ilgili, değiştiğiyle ilgili bir e, yargı yok. Buna ulaşamayız. üç. Müzik aletlerinin farklı malzemelerden yapılmış olması. Evet, müzik aletleri farklı olduğu için hepsinin yapıldığı e, malzemeler birbirinden farklıdır. Çünkü ses kaynağı farklıdır. Buna da ulaşabiliyoruz. Bu yüzden cevabımız bir ve üç Ceyhan diyoruz. Evet, bugünlük soru çözümümüz bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.